Pasliga'da gecenin ilk maçında bir tarafta Kayapa United, diğer tarafta ise Bursa Zilya vardı. Gerçekten kıyasıya bir mücadele oldu abi. Maç gitti geldi ama son dakikada gelen golle de galibiyeti aldınız. Güzel bir galibiyet. Neler söylemek istersin maç hakkında? İlk önce sözü Ünal abi sana vermek istiyorum.
İki takımın da ayağına sağlık. Gerçekten son zamanlarda yaptığımız en çekişmeli maç buydu. <coughs> Rakip takımla 4-5 gün önce de denk gelmiştik. 8-4 yenmiştik onlara. Şimdi de 7-6 bitti sanırsam. Güzel maçtı. Rakibin de ayağına sağlık. Başarılar herkese.
Evet Mehmet abi, sen neler söylemek istersin?
Öncelikle rakibin ayağına sağlık. Güzel bir maçtı. Maç gitti geldi, gitti geldi. Son gülen biz olduk. İkinci yarı yaptığımız değişiklik maçın dengesini bozdu. Yusuf abimin de ayaklarına sağlık. Maçı değiştirdi. İsmail arkadaşa bırakıyorum sözü.
Öncelikle iki takımın da ayağına sağlık. Çok çekişmeli bir maç oldu. Yani bundan dolayı biz memnunuz. Yendiğimiz için de daha çok memnunuz. Bundan sonraki galibiyetler için de elimizden geleni yapacağız. Her iki takımın ayağına sağlık. Teşekkürler.
Biz de Kayapa United ve Bursa Zilya'ya centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlarında başarılar. İyi akşamlar.